Araştırmacı olanlar 10. 11. yüzyıllarda olması muhtemel. İslam'ın çıkışından, Müslümanlıktan en erken 300, 400 hatta 500 sene sonraki bir döneme ait olduğu tahmin ediliyor. Peki bunun yazma nüshalarına baktığınız zaman karşınıza ne çıkacak? İsrafil Balcı hadis metinlerine güvenmiyorlar. Hadis metinlerinin ne kadar sağlam olduğunu biliyoruz. Nasıl korunduğunu, muhafaza edildiğini biliyoruz. Tek tek isimlerini biliyoruz. Yine ismini bilmediğimiz ve tarihlendirmekte 300 yıllık, 400 yıllık sapmalar üzerinden konuşabildiğimiz, metindeki ifadelerden, kelimelerin kullanımından hareketle tarihlendirme yapabildiğimiz bir metinden hareketle bu şahıslar İslam kültürünün tamamen uydurma olduğunu, Müslüman alimlerin sahtekar olduğunu, hepsinin üçkağıtçı olduğunu ve aldıkları bir metni İslam'ın içerisine soktuklarını ve bunu da yaparken çok rahat bir şekilde bütün o sahtekarlıklarını yani bir ciddiyetle örttüklerini zımnen bunu ifade etmiş oluyor. Bu metnin yazılı metinlerinin miladi 14. 15. asırdan daha aşağılara indirmek çok zor. O döneme kadar, yazıldığı son ana kadar bu metin üzerinde oynamalar muhtemelen devam etmiştir. Bu insanlar Müslümanların İran'ı fethetmesinden sonra kaçmışlar, farklı diyarlara, farklı ülkelere gitmişler. Hint Okyanusu'ndaki adalara yerleşmiş Zerdüşler İran'a gitmiş. Buralara giden bu insanlar zaman içerisinde Müslümanların o bölgedeki hakimiyetlerinin yerleşmesi artık yeniden bir İran İmparatorluğu kurma imkanı olmadığını görünce kaçmışlar, gitmişler. Bu insanların bu metinlerini, yani eski ahitte de var bu anlatı. Bu Hanok kitabı eski kanonik metinler içerisinde yok. Yani bu apokrif bir metin. Fakat bazı kiliseler, mesela Abestan Kilisesi gibi bunu sahih bir metin olarak kendi kutsal kitap kataloglarının içerisinde kabul ediyorlar. Yani bu metinde de gökyüzünde Hanok'un bir yolculuk yaptığından bahsediliyor. Cennetin cehennemin gösterildiğinden bahsediliyor. Allah'ın Teala'nın karşısında durduğundan bahsediliyor. Eski Yahudiler arasında da bilinen bir imaj olmaması da mümkün değil. Kur'an da ifade ediyor ki İdris peygamber var. Hazreti Şit'ten sonra yaşamış, Hazreti Nuh öncesinde yaşamış bir peygamber. İlk dönem İslam alimleri İdris'in Hanok olabileceğini ifade etmişler. Hanok eğer İdris'se zaten Kur'an-ı Kerim Hazreti İdris'in gökyüzüne çıktığını anlatıyor. Miraç'ta zaten Hazreti İdris'in 4. kat semada olduğunu bizim kaynaklarımızda ifade ediyor. Aslında İbrahimi kültür içerisinde gökyüzüne bazı peygamberlerin, hatta kutsal kitaplar üzerinden bakmazsak, anlatılar üzerinden bakarsak Hazreti İlyas gibi, Hızır gibi bazı zatların gökyüzüne yükseltildiği, bazı peygamberlerin gökyüzüne yükselttiği, gökte yaşadığı anlatılıyor. Bu kültürü almak için illa bir İran masalına gitmeniz, muhakkak bir İran kitabını, Zerdüşt masalını okumanız, refere etmeniz de gerekmiyor.